Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle on dakikada sebzeli makarna tarifim var. Birlikte yapalım istiyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir makarna. Bir kase e, brokoli iri parçalar halinde alalım. Güzelce yıkadıktan, e, süzdükten sonra kullanacağız. Bir kase mantar, küçük boylarını tercih ederseniz güzel olur. Bir kase renkli biberlere ihtiyacımız var. Bir kase makarna kullanacağız. Neden kase? Bu ölçtüğümüz e, kase ile suyunu kullanacağız. O yüzden arkadaşlar. Mümkünse bir çay bardağı krema kullanalım. Kullanmayabiliriz de ama kullanırsak çok daha lezzetli olur. Yaptığımız makarnamız yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı acı pul biberine ihtiyacımız var. Bir çay kaşığı biberiye ilave edeceğim. Bir çay kaşığı fesleğen ilave edeceğim. üç diş sarımsak ve iki kase su kullanacağız arkadaşlar bu makarnamızda. Dünyanın en kolay makarna yapılışını bu tarif ile yapalım istediğim. Amerika'da bulunmuş bir tarif. One Pot pasta deniyor arkadaşlar. Ortaya çıkan lezzet gerçekten harika. Arzu, arzu ettiğiniz şekilde de e, malzemelerden e, kullanabilirsiniz. Şimdi geldi sıra tencere kullanıyorsak tencere, tava kullanıyorsak tava, bütün malzemeleri olduğu gibi içerisine atalım. Daha sonra pişmeye bırakalım. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Pişme sırasında kaynadıktan sonra suyu koyunca al dente seviyorsanız bir on dakika pişirmeniz yeterli. Biraz daha yumuşak olsun derseniz biraz daha fazla pişirebilirsiniz. Bir on beş dakika kadar arkadaşlar. Yanında bir ayran, e, vişne suyu, elma suyu ne isterseniz sunabilirsiniz. İçerisine iki kase su koyuyorum. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Makarnamız hazır. Servis tabağına alıp servis etme zamanı. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.